Söylemeye gerek yok.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi nasıl buluyorsunuz? Yapılan hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ben Yenişehir Mahallesi'ndeyim. O mahalle atıl şekilde kalmış durumda. Hiç de iyi bulmuyorum.
Ee, peki Yenişehir'deki en büyük eksik ne yani? Ne görmek istersiniz?
En büyük eksiklik mahalleler arasında eski her eski binaları, yeni binaların oralara eski binaları atıl şekilde bırakmışlar.
Kentsel dönüşüm olmadı mı?
Tabii olmamış, tabii olmamışlar. Onları göz ardı ediyorlar, bırakıyorlar.
Talepte bulundunuz mu?
Ahmet Bey gelip bir dolaşsın oralara yani. Bir Yenişehir'e falan gelsin baksın. Biz şunu yaptık, biz bunu yaptık diye bir sürü afişler asıyorlar da boşa asıyorlar.
Gerekli yerlere mi? Kayseri Büyükşehir Belediyesi nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi de onlar da herhalde artık yapacağımızı yaptık diyorlar. Tamam yeter diyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır, ben vermem.
Neden?
Desin yeter artık, yirmi beş sene olmuş.
Teşekkürler. Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz yapılan hizmetlerden?
Vallahi ben hiç ilgilenmiyorum.
Bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı peki?
Gece gençler cayırtıyı çok yapıyor.
Gençler.
Gençler.
Onlardan şikayet.
Şikayetçiyim.
Büyükşehir Belediyesi hakkında <laughs> ne düşünüyorsunuz?
Büyük belediye işi gücü zam yapmak.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vermem.
Neden?
Kesinlikle. Suya çok zam yaptı. Bina vergilerine zam yaptı. Bize ne verdi?
Teşekkürler.
Kayseri'nin içindeniz, Yakut Mahallesi'ndeniz.
Hangi belediyeye bağlı?
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz? Yapılan hizmetlerden.
Vallahi memnunuz şu anda. Şu anda memnunuz tabii.
Şikayetiniz var mı mahallenizde?
Yok, bizim mahalle Kayseri'nin en iyi mahallesi Yakut Mahallesi, biliyorsun şu bir yer.
Peki Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Memduh Büyükkılıç'tan da memnunuz canım. Tabii tabii.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ya görüyorsun işte maşallah. Meydanda görüyorsun işte her şeyi. Her şeyi görüyorsun işte. Demeye gerek var mı? Her şey meydanda.
Ee, siz buranın sahibi misiniz? Ee, şu an satışlarınız nasıl ilerliyor?
Çok güzel. Bak mal pahalandı mı o kadar çok güzel gidiyor. Kapış kapış gidiyor. Kimse diyor para yok, yalan söylüyor. Herkeste para çok.
Peki Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben burada oturuyorum. Sahabiye'de oturuyorum. Sahabiye'nin merkezde oturuyorum.
Peki belediye başkanından memnun musunuz Melik Gazi?
Çok iyi, çok iyi. Melik Gazi de iyi, hepsi de iyi. Hepsi de bütün başkanlara teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan burada. Burada.
Kocasinan. Ee, Kocasinan Belediyesi nasıl buluyorsunuz? Yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Ahmet Bey'den memnunum da partisinden memnun değilim.
Genel yönetimden memnun değilsiniz.
E, genel yönetimden mi?
Ama Ahmet Bey'den memnunsunuz yönetim.
Memnunum evet, evet, evet.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Ahmet Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ona veririm. Veririm, yalan yok, ona veririm ama partisi olarak belki büyükşehire vermeyebilirim.
Memduh Bey aday gösterilirse vermeyi düşünmüyor musunuz?
Vermem ona.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu yapılan zamlardan sonra şikayetçi bulduğunuz bir ürün var mı?
Hiç iyi gitmiyor ya.
Memnun değilsiniz.
Evet. <laughs>
Peki en çok hangi ürünü almakta zorlanıyorsunuz geçmişe kıyasla?
Ya her şeyde değişik yani.
Örnek verir misiniz?
Çok fazla Fiyatlar da yüksek yani.
En çok hangi ürünü almakta zorlanıyorsunuz?
Ya hep hepsi zorlanıyor insanın verdiği maaşa göre.
Hangi örnek verir misiniz mesela?
Ya verdiğim ya o yok genellikle bu alışveriş yerlerinde yani.
Gıda ürünü mü, akaryakıt mı? Anladım, gıda ürünü.
Evet.
Peki Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan Mahallesi.
Kocasinan Belediyesi.
Kocasinan Mahallesi bu Harikalar diyen orada bir şey var.
Kocasinan Belediyesi'ne bağlı.
Evet evet.
Ee, peki bulunduğunuz mahallede bir şikayetiniz var mı? Bir sıkıntılı durum var mı?
Ya mahallede şu anda şu anda bir şu anda bir şey yok yani.
Memnun olmadığınız bir şey var mı? Eşe de memnunsunuz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi onun hakkında pek parti şeyinde pek şeyim alakam yok ya.
Memduh Bey'i. Teşekkürler.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Herkesin kolunda vallahi birer metre bilezik var burada. Ama yok diyorlar.
Siz Kayseri'de nerede yaşıyorsunuz? Hangi ilçedesiniz?
Ben yurt dışından geliyorum.
Ee, nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Kayseri iyi, bayağı gelişmiş, güzel. Ama yani diyenlere göre ekonomi iyi.
Tamam, teşekkür ederiz.
Dediğim gibi lüks yaşıyorlar.
Türkiye'de kaç tane bölge vardır?
Nasıl kaç tane bölge vardır dayı?
Türkiye'de kaç tane bölge vardır yani?
Şehir mi?
Şehir değil, bölge.
Vallahi dayı kaç tane bölge var? Bilmiyorum vallahi dayı. Geç bu soruyu geç abi.
Mesela Kayseri hangi bölgede?
Kayseri İç Anadolu'da dayı.
Tamam işte öyle yani sorduğum soru. Diğerlerini de say biliyorsan.
Orayı bilmiyorum abi o kadar ne. Ok okumadık yani.
Peki, peki dayın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımın
Kız kardeşi, tek kız kardeşi neyiniz?
annem olur. Evet abi.
Kamyon arkası söz söyleyebilir misin bize bir tane?
Tabii abi tam böyle yerinden girdin. Şimdi abi hangisini söyleyeyim?
Sen en sevdiğini söyle. Hangisini istiyorsun?
Abi hangisi var biliyor musun? Çok söz söyledik. Bunu çekici olarak söylüyorum abi. Çok söz söyledik. Dinlemediler, bize de çekip gitmek düşer.
Peki müzik dinlemeyi sever misin?
Anladın Abi çok sevmem ya. Yatarken dinlerim.
Peki en sevdiğin sanatçı kimdir?
Abi Şakiro. Bilin mi?
Peki en sevdiğin parçası hangisi?
O dediğim şarkıcıdan mı?
Evet.
Eman Eman.
Söyleyebilir misin? Çok kısa.
Aa, yok abi orayı bilmiyorum. Vallahi bak başka şarkıcınınkini söyleyeyim.
Tamam, başka şarkıcı. Hangi şarkıcıyı söyleyeceksin?
Abi hangisini söyleyeyim? Siz hangisini istiyorsunuz abi? Ben de her şey var.
Sen hangisini istersen. Bizim için önemli olan o.
Tabi sesim güzel değil. Söyleyeyim. De bunu yayınlayacak mısınız?
Evet.
Ben burayı kesin. Abi hangisini söyleyeyim kusura bakmayın abi.
Fark etmez. Sakin ol. Sen candan hangisini istiyorsan.
Dur bir dakika abi bulacağım şimdi.
Ne şarkıcı vardı ya. Bak hala unuttum abi. Çok güzel de söylerdim onu.
Parçasını biliyor musun?
Biliyorum abi tabii ya. Tamam abi işte tam şarkının şeyi uydurmadı.
Önemli değil şarkı.
Abi. Denk beş. Siz söyleyin ben söyleyeyim abi, şimdi aklımda yok ki ne valla.
Mesela Ferdi Tayfur dinler misin?
Fer Tayfur yok abi. Onu dinlemiyorum.
Ne tür dinlersin peki?
Böyle abi arabesk. Anladın mı? Aynen abi böyle acılı macılı bize göre değil yani böyle. Anladın mı abi? Başka bir şey söyle onu söyleyelim abi.
Şarkı söylemeden bırakmam.
Oo, daha abla onu da bilmiyorum valla, şarkılarını bilmiyorum.
Daha yeni biliyorum demiştin ya, o sanatçısı önemli değil. Parçayı söyleyebilir.
O da aynı Şakiro dediğim.
Yok, fark etmez.
Ha, fark etmez.
Hiç kafanda şu anda ezbere şarkı yok.
Var. Daha çok kısa biliyorum abi.
Önemli değil.
Abi sesim kötü şimdi ben.
Önemli değil.
Hiçbir şikayetim yok. Gayet güzel.
Her şeyden memnunsunuz.
Evet, her şeyden memnunum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Hangi mahalle?
Ağırnız.
Ee, Melikgazi Ağırnas Mahallesi'nde bir şikayetiniz var mı?
Yok yok, hiçbir yerden hiçbir şikayetim yok. Her şeyden memnunum.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
O, o da çok güzel. O da iyi he.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Memduh Bey yeniden aday gösterilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vereceğim.
Teşekkür ederiz. Ülke ekonomisini nasıl değerlendiriyorsun?
Oraya gelirsen ben emekliyim. Emekli kesimden sesleniyorum. Emekli kesime sesleniyorum. Artık dur desinler, dur dur.
Niye dur desinler?
Baştakilerden sonuncuna varana kadar. Benim paramına geçinenlere dur desinler. Benim vergimine geçinenlere dur desinler.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Efendim?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben merkezde yaşıyorum.
Melikgazi, Kocasinan, Talas.
Ko ne?
Hangi belediye bağlı?
Kocasına, kocasına.
Peki Kocasinan Belediyesi'nde bir şikayetiniz var mı?
Hayır yok.
Memnun musun?
Şimdi memnunum. Şimdi doğru konuşmak lazım. O konuda.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Efendim? Fevzi Çakmak fazla detayına inmiyorum.
Hangi mahalle? Fevzi Çakmak Mahallesi'nde peki bir şikayetiniz var mı? Bulunduğunuz mahallede bir sıkıntılı durum var mı?
Şahsım olarak, insan olarak benim bir şikayetim yok.
Teşekkürler.
Bir şey
Vallahi çok kötü. Ben Avrupa'dan geliyorum. Hiç güzel değil. Bin lira bile bir şey yapmıyor. Bin T L. Buradaki insanlar için çok zor.
Avrupa'da hangi bölgede yaşıyorsunuz?
Duisburg'da.
Peki,
Orası da kötü de burası daha hani çalışamayanlar için çok zor.
peki o bölgede olup da burada görmek istediğiniz bir faaliyet var mı?
Ya hiç burası hep ev yapılıyor. Orman bölgesi hiç olmadığı için hani çok zor. Depremde bir ağacın altına bir sığınabilirsiniz yani. En azından bir çimen olur. Hani.
Peki teşekkür ederiz.